Merhaba arkadaşlar. Bu videonun ilk Türkçe video olması hasebiyle ilk önce hepinize hoş geldiniz demek, beni dinlediğiniz için de şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Adım Mustafa Yıldız. Uzmanlık alanı Rus dili ve edebiyatı olan bir linguistim. Rusçanın yanı sıra başka yabancı dillerde biliyor ve bazılarında derslerde veriyorum. Yabancı dil videolarına, özellikle Rusça ders ve eğitim videolarına başlamadan önce herhangi bir yabancı dili öğrenen herkesin dil eğitimine başlamadan önce mutlaka bilmeleri gereken bazı temel prensip ve konulara kısa başlıklar ve videolarla değinmek istiyorum. Zira birçok insanın dil eğitiminde başarılı ya da başarısız olmasının temelinde yatan en büyük faktörlerden biri de arkadaşlar bu konuyu iyi bilmemeleri yatmaktadır. Bu konuyu kısaca yabancı dil öğrenmeye başlama aşamaları, aşamaları basamakları olarak da adlandırabiliriz. Birinci aşamada psikolojik altyapı ve hazırlıklar, ikinci aşamada ise imkan ve kabiliyetlerin tespiti ve değerlendirilmesi, yani şartlarda diyebiliriz. Birinci basamakta doğru moral ve motivasyon konusunu işleyelim. Nedir arkadaşlar doğru moral ve motivasyonla işe başlamak? Her şeyden önce bir dili neden ve nasıl öğrendiğinizi ilk önce kendinizin bilmesi gerekiyor. Öğretmen olduğum için gerek üniversitede gerekse hayatta birçok insan bana hangi dili öğrenelim diye sorular soruyor arkadaşlar. Bazen liseyi bitirip de herhangi bir yabancı dil okumak isteyen ya da ikinci dili okumak isteyen insanlar, öğrenmek isteyen insanları kastediyorum. Arkadaşlar benim için hocam biz kiminle evlenelim sorusu ile hangi dili öğrenelim sorusu arasında aslında temelde bir fark yok. Zira nasıl ki siz hayatınızı birleştirdiğiniz ya, ya da birleştireceğiniz insana belli kriterler çerçevesinde seçiyorsanız öğrendiğiniz ya da öğrenmek istediğiniz dili, dilleri de belli kriterlere oturtmanız gerekiyor. Bu kriterler de sizin hayatınızın içinde, başkalarının tavsiyesinde değil. Ama hobi olarak üçüncü, dördüncü veya ikinci dili öğreniyorsanız o başka. Yine o zaman kendi hobilerinize bakın. Daha sonra başkalarına sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar motivasyondan kasıt nedir? Birinci kısma girdik. Türkçemize Arapçadan şevk olarak geçen, aynı şekilde kullandığımız şevk kelimesi bizi bir şeyleri yapmaya teşvik eden, iteleyen faktörlerin yekününü toplamına motivasyon kaynakları diyoruz. İki şekilde motivasyon kaynağı mevcuttur arkadaşlar. Bir, dış kaynaklara bağlı olan dışsal harici motivasyon kaynakları. Örnek verelim. Eğer öğrenciyseniz iyi not almak ya da sınav geçmek için yaptığınız çalışmalar bunun için örnektir. Kısa vadedeki çalışmalar.
Bunun iş dünyasına bakan yüzü ise çalışan iseniz geçici dönemlerde belli periyotlarda aldığınız primler ve bonuslar. Bakın istimal ettiğim, kullandığım kelime yine neydi? Geçici, yani kısa vadedeki kısa hedefler arkadaşlar. İkinci motivasyon kaynağımız ise içsel motivasyon kaynakları dediğimiz içe bağlı motivasyon kaynaklarıdır arkadaşlar. Dahili. Bu ağırlıklı olarak insanın yaratılıştan, aile terbiyesinden ya da kişisel gelişiminden getirdiği özelliklere bağlıdır arkadaşlar. Yani bir nevi içinizdeki tohumlar arkadaşlar, içinize bağlı. Buna ulaşma adına yapacağınız bir takım motive, motive edici unsurlar çok önemli. Bunu canlandırmak için. Herkeste mevcut olabilir ama canlandırmak da gerekiyor. Motivasyon kaynağına, içsel motivasyon kaynağına sahip olan insanlar genelde hayatta bir şeyleri, devamlı yeni şeyler öğrenmeye açık, hevesli insanlardır. Dışa bağlı insanlarda ise arkadaşlar bir tetikleyici unsur gerekmektedir. Mesela motive edici unsurlar, rol modeller devreye girmektedir. Bir örnek verelim. Spor dalında içerisinde bulunmadığımız ülke olarak bir herhangi bir spor dalında içimizden başarılı bir sporcu çıktığında gençlerimizin o spora heves duyduğunu görürüz. İşte bu geçici gazdır arkadaşlar. Aynı gençliğinizde tekvando, kung fu filmlerini izleyip gaza gelmeniz gibi bir olaydır. Ama eğer o başarılı olan sporcu içimizdeki bir takım gençlerin elinden tutarsa, maddi manevi onlara destek verirse, işte burada bu geçici motivasyon duygusal ve içsel motivasyon kaynağına dönüşeceği için daha farklı bir sonuç çıkacaktır ortaya. İşte arkadaşlar bu iki motivasyon kaynağının kombinasyonu sizi başarıya götürecektir. Sizi hayatınızda başarıya götürmesi için bu iki motivasyon kaynağını bir şekilde kombine etmeye çalışın ve sebepler üretin. Burada illa dışarıya bağlı olmanız gerekmiyor. Şöyle bir düşündüğünüzde daha iyi şartlarda yaşamak ya da bulunduğunuz konumda veya bulunduğunuz yerin dışında farklı yerlerde, ülkelerde yaşamak istiyorsanız sizin daha iyi bildiğiniz şartlar anlamında o ülkenin dilini öğrenerek başlayabilirsiniz. Neyin size ne zaman hangi kapı açacağını bilemezsiniz. Zaten başarılı insanla başarısız insanın arasındaki en büyük fark da arkadaşlar, başarılı insan her zaman daha motive edici faktörlere, motiflere odaklıdır. Başarısızlığa sebep e, olmayan sebeplere ya da olumsuz sebeplere odaklı değildir. Kendinizi bu konuda bir değerlendirin.
Dil eğitimini de bu şekilde başlayın arkadaşlar. Çok fazla dağıtmayalım. Mümkün mertebe videoları kısa tutmaya ve basit kelimeler kullanmaya çalışıyorum. Teknik kelimelerden uzak olarak konuyu daha iyi izah edebilmek için. İkinci videoda arkadaşlar motivasyonla beraber işlememiz gereken metot konusuna değineceğim. Çünkü motivasyon iyi bir yakıt, metot ise iyi bir araçtır. İkisinin de mutlaka iyi olması gerekiyor. Kötü bir yakıtla zaten hiçbir yere gidemezsiniz. Yani motivasyonunuz çok yüksekse aracınız kötü dahi olsa mutlaka sizi bir yerlere kadar götürebilir. Ama bir yerlere kadar götürebilir. Hedefinize ulaşamayabilirsiniz. Bu nedenledir ki doğru metoda, doğru aracı da ihtiyacınız var. İkinci videoda arkadaşlar metot videolarıyla beraber dil öğrenmeye başlayan herkesin mutlaka ve mutlaka kafasından temizlemesi gereken bazı yanlış inanışlar, yani dilin batıl inanışları olarak adlandırabileceğim bazı yanlış fikirlerden kurtulmanız gerekiyor. İnternette abone sayısı milyonları aşan bazı YouTuber'lar var arkadaşlar. Bakın bunlar öğretmen ya da linguist değil. Aslında öğretmen olanlar da var içlerinde. Fakat arkadaşlar biz linguistler işe biraz daha bilimsel baktığımız için, bilimsel temellere dayandırdığımız için sadece kişisel e, deneylere değil ya da kişisel tecrübelere değil, her metodun farklı insanlar üzerindeki etkilerini mutlaka inceliyoruz. Birçok öğretmen dahil arkadaşlar, internette milyonları aşan aboneleri olan öğretmenler dahil yüzde doksana varan çok yanlış tavsiyeler vermektedir. Başlık olarak doğru ama uygulama olarak yanlış. İşte bu konulara değineceğim. Çünkü eğer doğru metot ile gidemezseniz yine arkadaşlar dil eğitiminde yarı yolda kalırsınız. Ve bunlar, bunlarla beraber beynin bazı çalışma prensiplerine değineceğim. Çok fazla teknik kavramlara girmeden, çünkü bu da önemli bir konu. Psikolojik altyapıyı oluşturmak da çok önemli. Beynin bazı temel çalışma prensiplerini de çok iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Bunu göz ardı eden öğretmenler de öğrencilerin bazen takıldıkları yerde onlara çok yanlış tavsiyeler veriyorlar. Özellikle bu prensipleri bilmedikleri için ve dil eğitimleri maalesef yarı yolda kalabiliyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki metot videosunda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.